Karışık Varmı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla daha beraberiz. Bugün Truck Simulator Ultimate'de yeni bir tır alacağız. Şuradan hemen garaj kısmına girdim. Bildiğiniz gibi zaten para biriktiriyorduk, seviyemiz yeterli değildi. Artık seviyeyi de yükselttik. Şuradan hemen yeni tırımızı alalım. Ben şey almayı düşündüm. Şimdi alabileceklerimiz arasında Ford F-Max var. Bunu şimdi almasak bile sonra kesin alacağım. Ama almışken en iyisi olsun diyorum. Şuradan bu muydu? Bir bakalım. Evet, bunun Mercedes Actros 2020 model. Pardon, yanlışlıkla şeye bastım. 2020 model 6x4. Bunu almayı düşünüyoruz. Bir de bunun normali var. Arkada bir tekeri eksik, iki tekeri eksik. Bunu almayacağız. Almışken en iyisini alacağız. Şöyle. Hadi bakalım, alıyorum. Şuradan satın al dedim. Aracın satıcıdan garajınıza transfer süreci başlamıştır. En kısa sürede garajınıza araca ulaşabilirsiniz diyor. Şimdi bunu satın aldık. Şöyle geri yapalım. Garaj kısmına gelelim. Bakalım geldi mi? Evet. Yeni tırımız geldi arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi geride 466K paramız kaldı. Şöyle görüyorsunuz tırımız gıcır gıcır. Şuradan bir bunu bir kişiselleştirelim. Böyle bir modifiye edelim. Şimdi tekerlere bakalım. Şöyle lastik de. Şunlar varmış. Bu varmış. Aa bak, bu güzel gibi. Şöyle bakalım yine de hepsine. Seçemiyorum. Ha, seçtim. Bu varmış. Normal lastikler var. 9 var. Bu arada 9 ile 3 arasında ne fark var? Hiçbir fark yok bence. İkisi de aynı şey. Bizi kazıklıyorlar. O zaman bence 15 de aynı şey. 15'in nesi var farklı? O da aynı şey. O zaman şöyle bakıyorum. Bence şuradan şöyle şunu mu alsak ki? Bunu da alabiliriz. Ya da tek düz çizgilisi olsun. Şuradan lastik 3'ü satın aldım. Tamam, güzel. Lastikleri aldık. Şimdi jantlara bakalım. Güzel jantlar var mı? Şöyle bakalım. 3 var. Şöyle. 5 güzel değil. 6 da güzel değil. Böyle daha dışa çıkık. Bu da eski duruyor biraz. Şöyle bakalım. 9 var. Tamam ya, 12. Gerçi aslında orijinal daha mı güzel? Orijinal daha güzel arkadaşlar. Orijinal kalsın. Buradan boyasını şöyle kırmızı falan mı yapsak ki? Şöyle nasıl? Siyah yapabiliriz. Şöyle, o bak böyle güzel. Şöyle satın aldım. Buradan geri yapalım. Şöyle korumalıklar. Yok, bunlar bence aracı birazcık eski gösteriyor. Şuradan ışık alabiliriz. Ha, şöyle ledlere bakalım. Şöyle şu nasıl? Bence bu güzel. Ve buradan satın aldım. Yani rengini de değiştirebiliyormuşuz. Şöyle bakalım renklerine de.
Şu nasıl? Şöyle güzel bence. Uygula dedik. Tamam. Bunu da yaptık. Sonra skinleri kullanmıyoruz. Şuradan aksesuar desek mesela neler var? Ha, bardak alabiliyoruz. Şuradan telefon alabiliyoruz. O tırın içi de bu arada bu şekilde. Aa, bayrak alalım bence. Bayrak hoş durur. Buradan Türk bayrağı, evet Türk bayrağı alacağız. 2 varmış, 3 varmış. Ve bence bir güzel. Biri satın aldım. Şuradan satın al. Tamam, biri aldık. Başka alınacak bir şey yok. Belki telefon. Telefona da 7000 versek mi? Hadi verelim. Almışken en iyisi olsun. Bunları da seçtik. Başka seçilecek renkler var. Şuradan renkler desek iç renkleri gösteriyor. İçerisi bence güzel ya. Ne yapabiliyoruz? Beyaz. Yok ya, orijinali güzel. Orijinalini sevdim. Deriler, plastikler de güzel. Bakalım ya, daha yola çıkmadım. İçe GPS taktırabiliyormuşuz. Ama taktırmaya gerek yok çünkü şurada var yanılmıyorsam kendinden GPS'e. O yüzden taktırmayacağım. Kornalara bakalım. Ha, üstte şey olarak, süs olarak yok. Gerek yok bunlara da. Plakaya da dokunmuyoruz. Şuradan çıkalım hemen. Böyle yolculuğumuza başlayalım. Ben şuradan hemen işler kısmına geleyim. Yükümüzü seçelim. Sonra videoya devam ederiz. Evet arkadaşlar, şimdi tırımızı aldım. Yükümüzü seçtim. Şurada gördüğünüz yatı taşıyacağız. Şöyle marşa bastım. Motoru da çalıştırdım. Şöyle bir içe geçelim. Vay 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 vay. Görüyor musunuz arkadaşlar içini? Gayet güzel. Şöyle devam edelim. 330 kilometrelik bir yol olacak bizim için. Şöyle yanaşalım. Yeni tırı vurmayalım da. Şöyle. Tamam. Tam arkamızda olmalı. Şöyle geri geri gidince alacağız. Gördüğünüz gibi yat taşıyacağız arkadaşlar. Şöyle yanaştık. Evet. Bağlansın hemen. Şimdi yükümüzü bağladık. Şöyle gene bir içe geçelim. Evet, gayet hoş içerisi. Şöyle başlayalım bakalım, şuradan çıkacağız. Şöyle acaba daha hızlıdır diye tahmin ediyorum. 500 beygir falan olmalı. Böyle yola çıktık. Yeni tırı vurmayalım da. Abi çok güzel ya içerisi.
Sola dönün.
Şuradan soldan devam edeceğiz.
Düz devam edin.
Bakalım kaçı görür? Bence 130'u var yani. Kesin 130'u geçer. Ve devam et. 321 kilometrelik yolumuz var. Şöyle gördüğünüz gibi navigasyon da gözüküyor şurada sağda. Aslında şu alt kısmı kapatabiliriz bence. Kapatsak mı? Şuradan soldan devam edecekmişiz. Dönüşleri sanki bizim eski tıra göre bir tık zayıf. Çok az bir fark var. Yavaşlayalım. Ama daha sessiz çalışıyor. Aha, arkadan da otobüs geliyor. Şöyle devam et. Sağ, şunu bir sollayalım.
Şurada şimdi treni bekleyelim. Şöyle dur bakalım. Şimdi şu alttaki konsolu kapatalım. Tamam, bence böyle daha güzel. Navigasyonu göremiyorum diye kapatmıyordum zaten. Artık navigasyonda olduğu için kapatmaya da gerek yok. Şöyle gideceğiz bundan sonra. Şu tren gitsin. Bir otobana çıkalım, bir basalım aracımızla. Şöyle içine bir göstereyim size. Şöyle. Yan tarafta bu şekilde. Şuradan açıldı bariyer. Şöyle devam edelim. Tamam. Arkadaşlar şöyle otobana çıkmak üzereyiz. Şöyle devam et. Anam vurmayalım vurmayalım dedim. İyi ki vurmayalım dedim. Dönüşlerde zayıf araç. Ama yolu tutuyor yani, yoldan çıkmıyor. Bas bakalım 115, 117, 120, geçtik 120'ye. 126. Kaçı görecek sizce? 126, 127. Ve düz devam ediyoruz. 130, evet 130'a rahat ulaştı. 133. Evet, yavaşlamamız lazım. Tamam, yavaşladık. Buradan bir hız sabitleyiciyi de açalım. 120'ye de sabitleyelim. Tamam, sabitledik orayı. Devam edeceğiz. Şöyle güzel bir düzlük otobana çıkarsak şöyle 20 kilometre boyunca düz devam edeceğiz sanırım. Galiba. Bir kilometre sonra otoban mı diyor? Ne diyor orada? 2 kilometre, 1 kilometre. Navigasyonda bir şeyler yazıyor da anlamadım orasını. Ben şöyle basacağım. Tekrardan 120. Konsolda açayım hatta. 125. Bas bakalım. 100, 130. Gidiyor ya araç. Vallahi basınca gidiyor. 133. 135. Rampaya geldik. Burada birazcık yavaşlar. Oo, 140'ı görür bu ya. 140 falan bekliyorum. Böyle rampa aşağı bas bakalım. 100, 139'u gördük. 140 gelir mi? 140 da geldi. 141. Aa, bu bayağı gidiyor ya. İyiymiş ha. 141, 142. Uçuyoruz ya. Var mı bizden hızlı? Bizden hızlısı mezarda ya. Bas. 143. 144. 145 olur mu? Da aşağıda hemen rampa aşağı diye görüyorum. 145 oldu. Oo, yol çalışması var. Yavaşla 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 yavaşla. Yeni tırı vurmak istemeyiz. Ve şuradan devam edeceğiz biz. Ha, yeni tırı vurduk ya.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
Tamam, devam ediyoruz. Sorun yok. Şöyle bas bakalım. Yanında da güzel yol yapıyorlar ha. İş makineleri falan da güzel. Şöyle biz de 60'la arkada da gemi taşıyoruz. Yat taşıyoruz.
130 kilometrelik yolumuz kaldı. Abi ben vuruyorum bunu ya. Aa, bizim diğer Volvo olsaydı şu an vurmazdım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Buradan sağa geçelim. Tekrardan, aa bak dönmüyor bu. Bu tır dönmüyor ya. Yavaş dönüyor. Bas bakalım 112, 110. Ya ben kalan kilometreyi söylüyormuşum ya. Hız zannediyorum ya. Diyorum niye azalıyor?
Mal bu işte.
88 kilometrelik yolumuz kaldı. Devam edelim. 127. Bunda bir 100, 150 görür mü acaba ya? Merak ediyorum. 150 görürse iyi yani. 133. Tekrardan hızlanıyoruz. Arkadaşlar araç bir titriyor böyle ya. Hızlı gittiğimiz için mi neden oluyor anlamadım. Araç titriyor. Ve belki videoda ne kadar hissediliyor bilmiyorum da titriyor yani.
Sağdan çıkın.
Ben bayağı hissediyorum açıkçası. Buradan sağdan çıkacağız. Yavaşlayalım. Gene vurdum ya. Arkadaşlar bu tırın dönüşlerine benim alışmam birazcık zaman alacak gibi gözüküyor. Şöyle devam et. Aa bak bunun kornası da bir farklı. Dönelim. Ya ne basıyorsunuz arkadan? Kaza yapmışız, arkadan kornaya basıyorlar ya. Vallahi levyeyi alacağım gideceğim yanlarına. Bak bak şu beyazlı var ya, şu beyazlı. Sıkıştırayım mı? Ha ne oldu ha? Konuşuyordun arkadan. Hadi bakayım öyle kalırsın. Arkadan kornaya basıyorlar. Gideceğiz herhalde ya. Bir sakin olun. Şu da sinirimi bozdu. Şu öndeki, onu da sıkıştıracağım. Aracı şeritte tutabilirsem. Sen kimin sinirini bozuyorsun oğlum? Tamam, ona da vurduk. Kendimiz de çarptık birazcık aracı. Oo, bayağı çarptık. Neyse bir şey olmadı. Sakin, sorun yok. Şöyle devam edelim. Bu farları yakınca nasıl oluyor? Ha, içeride hiçbir şey değişmiyor farları yakınca.
Sağdan çıkın.
Şöyle sağdan çıkacağız. Bas, durmak yok. Keşke dursaymışız. Keşke dursaymışız. Güzel, güzel. Güzel. Şöyle devam et. Tamam, hiçbir sorun yok. Aha, önde de araba durmuş.
Sola dönün.
Tamam. Şuradan sol yapalım. Ha vallahi bu yata binecek Allah rahmet eylesin ya. Bu yata binen kişiyi şu an düşünemiyorum. Biz sağ salim teslim ettik yani.
Sağa dönün.
Böyle girelim içeri. Şu ön ön bir park etmeyi denesem mi ki?
Varış noktasına ulaştınız.
Şöyle önden teslim edeceğim. Ön ön. Böyle gidelim. Hatta dışa geçelim. Biraz da dıştan görelim aracı. Yat iyi mi ya? Yata bir şey olmasın da. O yat bizden pahalıdır var ya. Bu yat değilmiş ki oğlum. Bu bildiğin tekne ya. Alırken bize lüks yat diye verdiler bunu. Neyse şuraya yanaştıralım. Nereye park edeceğiz? Şurada gördüm, tamam park yerine. Yavaşla yavaşla yavaşla.
Aa, biz nereye park edeceğiz? Geçtim mi ben park yerine? Şöyle devam et. Şuradan düz devam et. Allah Allah. Ha, direkt şuraya park ediyormuşuz zaten ya. Şöyle şu öne park ediyormuşuz. Ben de döneceğiz möneceğiz zannediyorum. Şöyle yavaşlayalım. Şimdi bu geri geri teslimat olmadı mı? Sonuçta gene aynı yere ters park ettik. Kabul etmedi bu arada. Şöyle tekrardan toplayıp gelelim. Şöyle. Şöyle yavaşla yanaşalım güzelce. Şöyle. Yine tırada bir şey olmamıştır inşallah. Çok vurduk ya. Ya niye kabul etmiyorsun acaba? Tamam işte içindeyiz şeyin, çizginin. Acaba yat mı içinde olacak tek? Ben çıkayım. Tamam. Olmadı mı? Oldu bence ya. Cık, Allah Allah. Sinir oldum bak. Tak geri vitese. Tamam. Durdum. Durdum içinde. Niye kabul etmiyorsun? Boşa mı almak lazım? Boşa da aldım arkadaşlar. Bunu kabul etmedi bu. Siz ama bunu kabul etmiş sayın. Niye olmadığını da bana yorumlarda yazarsanız sevinirim. Bu gayet de güzel park ettim yani. Daha ne yapayım yani. Neyse arkadaşlar, şimdi çıkıyorum ben buradan. Siz onu park etmiş gibi düşünün. Anladınız mı? Evet arkadaşlar, yükümüzü de taşıdık. Gördüğünüz gibi yeni tırımızı da aldık. Bir dahaki videoda Ford F-Max'i alacağım. Para biriktireceğim birazcık. Hatta şu şirketi geliştirelim biraz da. Para ne de olsa birikiyor yani. İşçileri gönderiyoruz, kazanıyoruz. Şuradan bir şirketin askeri araç taşıma belgelerini almak istiyorum. Çünkü güzel helikopter falan taşımak istiyorum. Onları da alalım. Videonun da sonuna geliriz zaten. Evet arkadaşlar, şimdi şirketimize de geldik. Gördüğünüz gibi en son şirketimizi bayağı geliştirmiştik. Şöyle gördüğünüz gibi diğer tırlar işte olduğu için bu ikisi burada. Şöyle bayağı da park yerimiz var zaten. Şimdi belgeleri nereden alıyorduk? Burası neymiş? Burası şirket bilgileriymiş. Burada ne varmış? Çalışanlar. Buradan araçlarımız var. Heh, belgeler, ruhsatlar hatta. Şuradan hayvancılık aldım. Askeri aldım. Zehirli madde aldım. Zehirli gaz da aldım. Böylece hepsini açmış olduk. Buradan başka alınacak bir şey var mı? Yok. Tamam. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bildiğiniz gibi yeni tırımızı aldık. Mercedes Actros'umuzu aldık. Güzel bir yolculuk yaptık. Sonunu pek bitiremedik ama olsun. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.